Bir zamanlar, yeşil ormanın kenarındaki küçük köyde Minik adında cesur bir kedi yaşardı. Minik, meraklı ve maceraperestti. Her gün köyde dolaşır, yeni yerler keşfederdi. Bir gün, Minik ormanda dolaşırken bir yardım sesi duydu. Ses, ormanın derinliklerinden geliyordu. Minik, hemen sesin geldiği yöne doğru koştu. Büyük bir ağacın altında, kanadı bir dala takılmış küçük bir kuş gördü. Minik, "Merak etme, seni kurtaracağım," dedi. Patileriyle dikkatlice dala dokundu ve kuşun kanadını kurtardı. Küçük kuş, mutlulukla cıvıldadı ve Minik'e teşekkür etti. Minik ve kuş, ormanda dolaşmaya devam ettiler. Kuş, Minik'e ormanın gizli köşelerini gösterdi ve en güzel çiçeklerin nerede olduğunu anlattı. Minik de kuşa köydeki arkadaşlarını anlattı ve bir gün onları ziyarete gelmesi için davet etti. Minik ve küçük kuş çok iyi arkadaş oldular. Artık her gün ormanda yeni maceralara atılıyorlardı. Minik'in cesareti ve yardımseverliği sayesinde yeşil orman ve köyün sakinleri, onların dostluğuna hayran kaldı. Ve böylece, Minik ve küçük kuş, birlikte zorlukların üstesinden gelmeyi ve dostluğun değerini öğrendiler.